Başardım.
Neyi başardın? Sayıları birleştirmeyi başardın mı? Ne yaptın? Başardın mı? Bir söyle bakalım.
Sen de alkışladın.
Ben de alkışladım.
Sana alkışladım.
Başarabiliyor musun?
Başarıyorum.
Başar bakalım bir.
Başardım.
Aferin kuzuma. Başardın mı? Hadi bakalım sayıları birleştir.
Aa, bitmedi. Anne bitmedi.
Bitmedi bebeğim.
Bitmedi.
Hı. Hadi koy bakalım. O kaç? Bir.
Bir.
Evet. Ama biri ikinin yanına koymalısın.
İki.
İki arkanda bak.
İki oldu.
Evet. Başarıyor musun onları birleştirmeyi?
Aa.
Kürşat dayın sana ne dedi?
Ona dedi.
Oyna dedi. Yanıma mı gel dedi.
Ana dedi. Ana yanıma gel dedi.
Nereye? Ankara'ya mı?
Gel dedi.
Ne yapacakmışsın yanında?
Anayım şimdi.
Ha.
Oyunda yedi ala sana.
<laughs> Oyuncak mı alacak Kürşat dayın sana?
Sana gibisine gidecek.
Yanıma mı gel dedi sana?
Yanıma gidecek.
Aferin, başardın mı?